Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü çevrimiçi kazanç videomuzda Kuveyt Türk'ün kazanç etkinliğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Mobilden Kuveyt Türklü olan e, müşterilerine özel iki yüz T L harcama iadesi yapıyor Kuveyt Türk. Kampanyanın detaylarından bahsedeyim. E, bir Şubat iki bin yirmi üçten sonra Kuveyt Türk müşterisi olan herkese iki yüz T L'lik sağlam nakit kart harcamasına iki yüz T L harcama iadesi hediye. Yani bu şu demek, e, Kuveyt Türk'e üye oldunuz, sağlam nakit kartınız geldi, e, bankaya ait kart. Bu karttan, e, örnek veriyorum üç yüz T L'lik bir alışveriş yaptınız. Banka size, e, iki yüz T L tutarında harcama iadesini gerçekleştiriyor. Yapmanız gereken şey çok basit. Davetiye linkine vesaire hiçbir şeye gerek yok. Direkt olarak Kuveyt Türk'ü, e, App Store'dan veya Google Play Store'dan indirip müşteri oluyorsunuz. E, daha sonrasında otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihine kadar, e, ilk ve tek seferde iki yüz T L ve üzeri bir harcama yapıyorsunuz. Bu sayede iki yüz T L'lik, e, harcama iadesini, e, hediye olarak almış olacaksınız. Kampanya otuz bin kişiyle sınırlı. E, yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir kampanya. Çok basit, çok kolay. E, yapamayan arkadaşlara da yorumlardan yardımcı olmaya çalışacağım. Yorumlarda eğer, e, belirtirlerse nerede hata aldıklarını, e, yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi çok kolay bir etkinlik. Davetiye linki yok. E, direkt olarak mobil uygulamadan, e, indirip başvurabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.